Merhaba. Yine Didim'deyim. Bugün gideceğim koy Sırtlan Deliği yazan bir koy var. Arıtmanın olduğu yer o bölgelerde. Sağlı sollu birkaç koy var. Onlara gidiyorum. Nasıl geldim buraya şimdi onu söyleyeyim. Biraz sallanıyor ama kameram neyse. Ee, Adnan Menderes Bulvarı'na çıktım. Oradan Koca Mustafa Paşa Caddesi, Koca Mustafa Caddesi galiba, o caddeden girdim. Sonra Fener Caddesi'ne çıktım. Ya da direkt gelmek istiyorsanız Adnan Menderes Bulvarı'ndan hangi yönden gelirseniz gelin, ister liman yanından ister Mavişehir tarafından o gelirseniz oradan muhakkak Fener Caddesi'nden girin. O caddeye gelirseniz o cadde zaten bu cadde oluyor. Denize kadar gidiyor Fener Caddesi. O koyların olduğu bölgeye götürecek bize. Ben birazcık daha liman tarafından geldiğim için ara sokaklara girdim. Daha önceden gitmişliğim olduğundan bulmam biraz kolay oldu ama normalde bulamaz. Çok bayağı karışık yerler. Koca Mustafa Paşa var mıydı? Neydi? Koca Mustafa Caddesi miydi? Neydi? O cadde karışık biraz. Ama muhakkak Fener Caddesi'ne çıkın. Ve işte şöyle koylara geliyoruz. Bakın geldik. Şimdi çekeceğim onu. Solda bir iki koy var. Sağda bir iki koy var. Haydi bismillah. Evet. Böyle bir yere geldik. Büyükşehir Belediyesi ASKİ Genel Müdürlüğü dediğimiz atık su arıtma yeri. Şu sola doğru bir cadde gidiyor gibi. Sağ bir bakacağım şimdi buradan nasıl inebiliyoruz şu koylara. Evet, şuradan toprak yol var. Şu toprak yola sapıyoruz. Muhakkak asfalt yol vardır ama ben burayı gördüm. Bakalım gidebildiğim kadar arabayla gideceğim. Bu toprak yol nereye gidiyor? Biraz yol kötü. Ama of, manzara güzel. Durduralım şimdi. Evet, buraya geldim ama aşağıya doğru arabayla inemeyiz herhalde. Bayağı yol kötü. İnsem mi inmesem mi emin değilim. Gitsem mi gitmesem mi diye düşünüyorum da yol çok kötü.
Harika bir manzara. Geri döneyim mi gideyim mi derken gitmeye karar verdim. Şöyle bir koylara geldim. Bayağı da kalabalık herhalde, balıkçıların bulunduğu. Şurada inanılmaz bir kumsal var. Şu bölge işte Yunan adaları ve arıtmanın bulunduğu yer. Bizim arabayı da mahvediyoruz buralarda, bakalım. Biraz daha gideyim. Yolun sonu görünüyor. Haydi bakalım geriye. Yanlış yola geldik. Burada koy var ama inilmez. Buradan geri dönüyoruz. Öbür taraftan yürüyerek gideceğim. Ben bu yolda eskiden de kaybolmuştum. Aynı yolda iki kere kaybolan ne derler? Mehmet Ali derler. Ha gidilir gidilir de arabayı nereye koyacaksın? İncin top oynuyor. Bir koylar var da oradan bir araba var hatta ama yol yok. O nereden indi? Yol aslında buralar güzel. Şu üst önümde görünen yer birazcık kötü. Şuraya elli metrelik bir yer var. Ben demin şu caddeden geldim. Bu tarafa bakarken meğer sırtlan deliğine giden yol şuraymış. Şu yola girmem gerekirken ben ters yöne girmişim. Video çekeceğim derken burayı görmemişim. Bakalım nereye gidiyor burası. Yalnız beşik gibi sallanıyor yol. Araba. Gittiğim yola bakın. Ah ah. YouTuber'lar Himalayalarda gezermiş. O bir şey mi? Gelin buralarda gezin. Altınızda böyle Toyota C H R'ı alın. Gezin buralarda. Hayat zor. Evet. Aa ben buraya gelmiştim ya. İnanılmaz bir koya geldim yalnız. Şuraya arabayı koyalım. Bakalım ne var. Aha. Arabayı buraya koyalım. Kenardan sonra yürüyelim bakalım. Durduk. Buradan geldim. Burada durdum. Buraya doğru bir yol gidiyor. Buraya doğru gideceğim. Şimdi buraya gidiyorum. Vallahi ses kötü çıkıyor dediler. Rüzgar oluyor dediler. Mikrofon kullan dediler.
Gel gelelim. Kulaklığı takayım dedim. Onların şarjı olacağını unutmuşum. Şarjı yokmuş. Yine böyle hafif zırıltılı, rüzgarlı görüntüler, sesler olacak. Haydi bakalım ne çıkacak. Sahilde inşallah bir kumsal vardır da şöyle bir yüzeriz. Araba gidiyormuş aslında buralardan. Araba gidiyor dediğim yol bu. Ne işi var burada arabanın? Bir koy gördüm sanki. Evet gördüm gördüm bir koy gördüm. Koya yaklaştıkça tanıdık geliyor. İnşallah aklımdan geçen doğru çıkmaz. Daha önceden yürüyerek geldiğim bir koy vardı kayaların üzerinden. Yoksa Google amca üzerinden başka bir koy sanıp oraya mı geldim diyorum. Toprak yapısı benziyor. Çok sinirlenirim. Üzülürüm, kendime de gülerim. Da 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 dum. Evet. Kimselerin olmadığı bir koya geldim. Bu koya gelmemiştim ben çünkü. Benim geldiğim koy böyle değildi. Harika bir koy. İncecik kumlar. Kimse yok. on dakika güzel giderim ben burada, sıkılırım. Evet işte aradığım koy. Şimdi bir güzel burada çekerim bir yalan şeyim biraz daha sahile. Oh. O kadar kaybolmamıza değdi. Yanlış yollara girmemize değdi. Yaklaşık bir yedi yüz metre uzunluğunda bir sahil koy. Evet, deniz pırıl pırıl. Lodos'tan hafif bir rüzgar. İncecik kumlar. Bomboş bir arazi. Kimseler yok. Ve ben. Şöyle of, mis gibi balık kokusu, deniz kokusu. Hepsi geliyor denizden. Bugün biraz burada takılırım. Yer yalnız harika kumlar. Evet, burası Didim'deki favori koylarımdan. Pardon, favori koylarımdan birisi. Mükemmel.
Aa, aa, yan tarafta da bir koy daha var. Harika. Oraya da geçerim şimdi. Önce şu ağacın oraya doğru bir bakayım ne var orada. Kesinlikle favori koyum burası. İnşallah yazın burada kimse olmuyordur. Ve bir de şu karşıda da bir tane kardeş koy, küçük bir koy. İki koy yan yana. Mükemmel. O tarafta yüzenler var galiba, sesler geliyor. Harika yer. Şu anda incin top oynayan bir koydayım. Çok alçak bir koy. Dibi komple kumla kaplı. Hiç kestane vesaire yok. Harika bir yer. Dinlenme saati geldi. Şu ağacın dibinde biraz oturdum. Çok da güzel. Gölge serin. Bayağı da serin, hatta üşüdüm. Dedim ki burada tek başına yüzülmez, oturulmaz. İncin top oynuyor. Hırlısı var, hırsızı var, eşkıyası var, katili var. Hadi dedim git. Şöyle kumsalımızı bir yürüyelim, biraz turlayalım. Canım sıkıldı, çıkıp gidiyorum. Bak kumu bile toplamışlar şuraya. Kesin bu kumu çalacaklardı, buraya bırakmışlar sonra. Belediye müdahale mi etti, ne yaptılar? Çünkü incecik kum her yer, şuralar falan. Şu kuma bakın ya. Harika. Yumuşacık. Pufuduk pufuduk. Yürüdükçe batıyorsun içine. Dalgalar ne güzel aşındırmış kumları. Şuradan yan taraftaki koya da bakacağım. Sonra gideceğim. Yüzmeyeceğim. Burası çok rüzgarlı esiyor. Üşütüyor. Bak burada yatak var. Yatak mı, deniz yatağı mı ne? Bakalım. Mülteci falan mı var yoksa? Beni gasp etmesinler burada.
Burası da onun yan tarafındaki küçük koy. Böyle bir motosiklet var. Demek ki burada birisi var. Evet. Yüzen bir balıkçı. Bir saattir. Ben de ah ayağım burkuldu. Oo, buranın kumları daha güzel. Evet bakın şöyle. <laughs> Sıcacık. Harika. <laughs> Kesinlikle buraya bu yaz gelinir. Ama cümbür cemaat gelinir. Şuralara havlular serilir. Şu ağacın gölgesinde oturabilirsin. Ben de iki saattir denizin içerisinde adalar var diyorum. Adammış o yüzden ya. Buradan ötesi bize yaramaz. Çok kayalık. Bize yarayan kısım şu taraflarda. Şöyle şu iki koy yan yana. Peki bu kadar yol yürünür de insanın hali ne olur? Ne olur? Suyu çıkar. Yapış yapış olur. Saçlar gider. Of. Yürüyecek halim mecal kalmadı. Neyse. Başka bir koyda görüşmek üzere. Bay bay. Pufuduk pufuduk koy. Kumsal nerelere kadar gidiyor ya? Sanki böyle Antalya'da da vardı böyle bir yer. Ta içerilere kadar kum. Harika bir şey bu böyle ya. Yok böyle bir güzellik. Evet. Her yer kum. Güneşlenecek yerler falan. Şu koy. İnanılmaz. Şurası ağaçların dipleri dahi kum. Nerede bu bolluk ya böyle bir kum? Denizden ne kadar uzaklaştım. Hala kum tepecikleri. İnanılmaz. Sanki Afrika'dayız.
Burada bile kumlar. Deniz nerede kaldı? Arada ormanlar var. Aa, bir de burada kekik. Bunu Bodrum'da hep şeyin içine koyarlar. Neydi bu? Aa, peynirlerin içerisine. Otlu peynir diye yiyorsunuz ya, işte ondan o. Burayı yazdım. Burası güzel bir koy. Şimdi nereye gidiyoruz? Yan taraftaki Kırk Evler koyuna. Ama o başka bir videoda olur artık, bu çok uzadı. Hoşça kal Sırtlan Deliği koyu. Hoşça kal. Oh. Şu yolu tatlı tatlı inmek vardı demin de. Şimdi acı acı çıkıyorum. Kaç defa video bitti dedim dedim. Video bitmedi, ben bittim. Ay. Demin o koya inme heyecanıyla pat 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 indim. Ama çıkışı düşünmedim. Ama yola geldik, neyse az kaldı. En güzel yol neymiş? Bildiğin yolmuş. Arabayla o geldiğim o dağ yolundan geri gidiyorum. Öbür taraf çok taşlık olduğu için gözüm yemedi. Türkçeyi doğru kullanalım. Gözüm yemedi diyorum. Evet.